Evet, Deha Dedektör'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü cihazımız MİNELAB EQUİNOX sekiz yüz. Tek para avcılarının profesyonel olarak kullandığı, sevdiği bir cihaz. Bugün bunu inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle kutu içeriğinden başlayayım. Dedektörünü çekelim. Kutusu bu şekilde. Şöyle bir açalım arkadaşlar. İçerisinden şöyle kurulum kağıtları, uyarı kağıtları. Ee, şurada yine kurulum için bir İngilizce bir, bu Polonyaca mı Rusça mı bir şey çıkıyor. Kitapçık. Şurada bir kolçak var arkadaşlar. Şuraya takıyorsunuz. Şöyle kolunuzu sıkması için oradan taşırken zorluk olmasın diye. İki tane şu şekilde kutumuz var. Kutularda iki tane şarj aleti var yedekli. Ee, başka şöyle bir kullanım kolaylığı için farklı dillerde yapılmış. Bunu da şuraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Türkçesi de var. Şuraya yapıştırıyorsunuz. Hangi tuşun ne işe yaradığını e, unutmayasınız diye. Burada konulmuş, kolaylık olsun diye iyi bir şey bence. Şurada bir de wireless modülü var. Bu kutuyu koyuyorum. Bir tane de kulaklık için olan kutumuz var. Onu da şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. Bunu açalım. Kulaklığı şu şekilde bir kılıfıyla geliyor arkadaşlar. Sert bir kap. Şöyle yanında fermuar var. Fermuarından açıyorsunuz. Şurada da kulaklığı bulunuyor. Minelab'ın kendi orijinal kulaklığı şuradan göstereyim. Kendi amblemlerini görebilirsiniz. Şimdi cihaza geçelim. Kutu içeriği bu kadar. E, kablosuz kulaklığı mevcut cihazımızın. Kulaklık e, bildiğiniz üzere bu dedektörlerde bu orijinal kulaklıklar biraz pahalı oluyor. Onun için önemli bir ayrıntı bence. Şu şekilde bir kutumuzu yerleştirelim. Hemen dedektöre geçelim arkadaşlar. Kutunun arka yüzü de şu şekilde, e, bilginiz olsun. Şuradan dedektörümüzü çekelim. Hatta sizi de biraz şöyle bırakayım. Bakalım, sanki bir tık da yukarı alsam. Şöyle çok iyi oldu aynen. Arkadaşlar şurada solda bir e, düğmesi var. İkişer tane. İki burada, iki burada düğmemiz var. Şimdi şu sol üsttekine tek bastığım zaman cihaz açılıyor. E, pardon. Cihazımız açılıyor. <clears throat> Şu anda açıldı. Ana ekranı bu şekilde bizi karşılıyor. Sol üstte pil batarya durumunu görebiliyorsunuz. E, altında güneş işareti var. Ekran ışığıyla alakalı bir durum. E, onları hep göstereceğim zaten. Bu skalamız, derinlik göstergesi. Şurada frekans değerlerini değiştirebiliyorsunuz. O şu iki şey I D değeri, o bir şey gördüğü zaman şöyle göstereyim. Orası sayı değeri olarak gelecek. E, altta arama modlarımız var. Şurası da derinlik e, göstergesi arkadaşlar. Yani derinlik göstergesi dediğim derinliğinizin ne kadar açık olduğunu şöyle gösterir. Şöyle arttırırsanız o da artar. E, o, o da arkadaşlar. Yani ana ekranı bu şekilde. Şimdi tuşlarından bahsedeyim. Sol üstteki açma kapama, altındaki ekran ışığı. Bakın şunda çok az bir parlaklık veriyor. Şunda daha az bir parlaklık veriyor. Şimdi tamamen gidiyor. Şuradaki güneş işaretinden görebilirsiniz. Şu anda yok zaten. Bilmiyorum gözüküyor mu? Bakın bir kere bastım. Şu anda full ekran. Işık açık yani full. Bir kere bastım hafif düştü. Bir kere bastım iyice düştü arkadaşlar. Şu anda aydınlık bir ortamda olduğumuz için çok belli olmuyor olabilir ama hala güneş işareti var. Ee, gözüküyor kameraya zaten. Bir daha bastım gitti arkadaşlar. Şimdi göstermek için böyle full açık şeyde göstereceğim. Ee, sağ üstte ise bulunan tuşa bastığınızda da şurada Wi-Fi işareti çıkar. Oradan da e, kulaklık bağlantısını yapabilirsiniz. Tekrar basarsanız gider. Şuna bastığınızda da adam şeyi çıkar şurada arkadaşlar. O da kendi profiliniz, kullandığınız profili gösterir. Şuradaki tuşlara geçelim. Bu ana ekrandayken artı eksi ile oynarsanız şu şekilde cihazın derinliğini arttırıp azaltır. Bu yirmi beşe kadar çıkıyor olması lazım. Bakalım gene de. Aynen. Burada elektronik ortamda olduğumuz için biraz parazitlenme yapar. Ben bunu on beşe kadar kıstım. Ee, artı eksiyle dediğim gibi onu yapıyorsunuz. Şuradaki ise e, dedektör başlığı resmi olan burada e, modları değiştiriyor arkadaşlar. Park bir, Park iki, arazi bir, iki, sahil bir, iki. E, bu da şu e, daha çok nasıl söyleyeyim, e, böyle hurdalık arazilerin falan çok olduğu yerlerde bunu kullanabilirsiniz. Ya da daha çok küçük e, nugget, altın tarzı şeyleri arayacağınız zaman da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İkisi için de kullanılıyor. Bu da bir ve iki. Yani dört e, arama modu başlığı altında sekiz tane şey var. Arama e, modumuz var arkadaşlar. Şu alttaki atnalı işareti olan zaten herkes bilir. Bu demiri açıp kapatıyor. Şurayı açtı gördüğünüz gibi. Mesela şu anda demiri açık. Şunu yaparsanız demire kapanır cihaz. Gördüğünüz gibi şurası boş kaldı. Şöyle açayım. Demiri göstereyim bir.
Gördüğünüz gibi kalın bir ses verir arkadaşlar ve genelde şurayı on ve aşağısı şeklinde gösterir. E, pardon sıfır ve aşağısı şeklinde gösterir. Bunda biraz değişik şeyler. Eksi ondan sıfıra gidiyor demirde. Normalde dedektörlerde sıfır ile on arası, işte kimisinde sıfır otuz arası falan olur noktalarda falan. E, bunda öyle değil. Eksi ondan sıfıra kadar gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle demire kapatayım. Tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi tepki yok arkadaşlar. Bu e, demir çok şey olursa, e, oksitli paslı olursa e, cihazlar ötebilir, bilginiz olsun. Yani sadece Equinox için bahsetmiyorum. Tüm cihazlar için bahsediyorum. Onlara tepki verebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şuradaki pinpointer tuşumuz, tek basmanız yeterli. Gördüğünüz gibi şu ekrana geçiyor buradan. Pinpointer ne demek? Mesela siz e, cihazı ararken zaten sallayarak arıyorsunuz. Hilal çiziyorsunuz bildiğiniz gibi. Bakın mesela şöyle bir metale denk geldiniz ama tam yerini belirlemek istiyorsunuz. Bir kere şuna basarsınız. Şu şekilde geldi arkadaşlar. Cihazın başlığını şöyle elimle göstereyim. Tam şurasına gelecek şekilde e, cihaz ortalayacak şuraları ve ötecek. Bakın şimdi. Bakın çektiğin zaman gider. Bakın böyle ortaya gelecek şekilde size pointer olarak yardımcı olur. Yani tam yerini belirlemede yardımcı olur arkadaşlar. Ee, başka şuradaki multifrekans değerlerini, diğer e, frekans değerlerini gösterir. Şu anda multifrekansta cihaz, basarsanız değişir. Mesela dört K H Z, beş, on, on beş, yirmi, kırk e, şeklinde gösterir arkadaşlar. E, bunlar ne demektir? Mesela siz derin arama yapacaksanız şunu en küçük olan da mesela dört K H Z'de daha çok derindeki objelere, yani büyük objelere odaklanır. Küçük objeleri es geçer. Mesela e, küçük objeleri bulmak istiyorsanız da bunu genelde yirmiye alırlar arkadaşlar. kırkta da iyice nugget küçüklerini bulur. E, yani küçük tek para aramak istiyorsanız ya on beşe şu şekilde ya da yirmiye alabilirsiniz. E, ya da bunu yapmanıza hiç gerek yok. Multifrekans hepsinin karışımıdır. Hepsinde de e, etkili olan bir özelliktir multifrekans. Onu da oradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ayarlara geçelim. Şu tuşu ayarlarda anlatacağım. Ayarlara bastınız. İlk gelen gürültü giderme, elektriklenme giderme, parazit giderme modu. Buradayken şu kabul red tuşuna basarsanız bakın bu şekilde cihaz bir parazit giderme, gürültü giderme modunu açar arkadaşlar. Dediğim gibi şu birincideyken kabul red tuşuna basıyorsunuz. Basılı tutmanıza gerek yok. O yedi yüz ve dokuz yüzlerde basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Bunda basılı tutmanıza gerek yok. Ee, buna bastığınız zaman e, şey yapar. Bu gürültü giderme şeyini çalıştırır arkadaşlar. Yani bu paraziti biraz daha giderir cihaz.
Ee, bu toprak ayarı arkadaşlar, toprak ayarını normalde siz bu cihaz otomatik yapar. Yani toprağı tutarak açtığınız zaman yeniden toprak ayarı yapmanıza gerek yok ama siz isterseniz şuradaki tuşla bu moddayken toprak ayarı yapabilirsiniz. Toprak ayarı da diz seviyesinden ayak bileği seviyesine indirip kaldırıyorsunuz. Şuradaki sayı aynı olana kadar, aynı olunca bırakıyorsunuz. Toprak ayarı olmuş oluyor. Ses seviyesi arkadaşlar, şuradan eksi ve artıyla arttırıp azaltıyorsunuz. yirmi beşe kadar çıkıyor. E, demir sesine geçmek için şu sesteyken ayarlara uzun basıyorsunuz. Bakın demir sesine geçti. Demir sesi yirmideymiş mesela. Ben bunu da yirmi beşe açıyorum. Tekrar geri normal diğer değerli seslere geçmek için gene ayarlara uzun basıyorsunuz. O şeye geçiyor arkadaşlar. Şu eşik sesidir. E, cihaz arka planda sürekli bir ses çıkarır. Bunu siz duymazsınız sıfırda olduğu için. Bakın açayım bir sesi duyun. Bakın bu sesi arkadaşlar, bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Duyuyorsunuzdur da. Cihaz normalde her zaman çıkarır. Bu fonksiyonel bir çalışmayla alakalı. Ee, yani kullanıcının yapabileceği bir şey değil. Bunu sürekli çalıştırır. Siz sadece buradan sesini kısmış oluyorsunuz. Sıfıra alıp. Yani normalde sürekli o ses var. Şu ses tonlarıdır arkadaşlar. Ee, elli mesela farklı metale elli ses tonu verir. beş farklı metale beş sesli. iki dediğin e, şeydir sadece mesela değerli ve değersiz şeklinde. Biri alırsanız da hem değerli hem değersize aynı sesi verir. Ben ikide kullanmak daha mantıklı. Yani beşte de kullanabilirsiniz ama çok ses değiştirebilir. ikide kullanmak mantıklı. Şuradaki kabul red tuşu arkadaşlar, şu eksi artıyla e, yürüyen, şurada bakın yanıp sönüyor. Şurada görebilirsiniz. Bakın şöyle mesela ben şu arayı açacağım ya. Şu kabul red tuşuna bastığın zaman bakın orayı açar arkadaşlar. Ya da kapatmak için de aynı şekilde yapıyorsunuz. Mesela bakın şurayı açtım, geri kapatıyorum. Solla geri gidiyor. Şu eksiyle aşağı gidiyor. Diğeriyle yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da onu kullanıyor. Mesela siz şu arayı da kapatabilirsiniz. Şu arayı da kapatabilirsiniz. Hangi arayı kapatmak istiyorsanız orayı kabul et özelliğiyle kapatabilirsiniz. Şu başlık sallama hızıdır arkadaşlar. Ne kadar hızlı salladığınızla alakalı. beş kademe olması lazım. Pardon, daha fazla, sekiz kademeymiş, doğru. Mesela sekizdeyken arkadaşlar çok hızlı şu şekilde sallamanız lazım. birdeyken şöyle, yani oldukça yavaş da sallayarak yapabilirsiniz de genelde üç falan ideal bence. Yani ortalama şu şekilde.
Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, başka neyi gösterelim? Ee, şuradan tek tuşa bastığın zaman kapanır arkadaşlar. Şöyle şarj yerini göstereyim. Şurası şarj yeridir. Şöyle şöyle şap diye yapışır. Bilginiz olsun. Cihazın seri numaraları burada yazar. Orijinalliğini Minelab'ın uygulamasından, kendi sitesi üzerinden kontrol edebilirsiniz. Cihaz orijinal mi değil mi diye. Oradan size çıkar arkadaşlar. Ee, onu da şeyden yapıyorsunuz. Şurada hologram var. Şurada hologram dediğim gümüş gibi olan yer. Şöyle göstereyim, aynen gümüş gibi olan yer var ya, orası arkadaşlar. Oradaki dört hane olması lazım. Aynen dört tane rakam var. Pardon, rakam değil, harf var. Ee, o harfleri yazıyorsunuz. Oradan Minelab size orijinal mi değil mi söylüyor cihaz. Cihaz bu şekilde. Şu anda güncel fiyatı yetmiş küsur olması lazım. Dediğim gibi dedektörcülerin sevdiği bir dedektördür. Şeyin, definecilerin, özür dilerim. Dedektörcüler de sever ayrıca. Biz de severiz. Güzel cihazdır. E, Minelab bildiğiniz üzere Avustralya e, menşeli bir ürün. E, farklı şeylerden gelebiliyor arkadaşlar. Cihazlar mesela İrlanda'dan, İrlanda üzerindeki fabrikalarından gelir, Malezya üzerindeki fabrikalarından gelir. Ama Minelab dediğim gibi e, Avustralya malıdır. Mesela buna bakayım ben. Nereden gelmiş cihazımız? Ee, vallahi göremedim ama şuradan size Avustralya şeyini göstereyim. Bakın şurada. Dur bir netleyeyim. Bakın Avustralya diye yazar burada. Ee, diğer şeyleri bakayım. Ha, İrlanda mesela. Bakın bu cihaz İrlanda'daki firmalarında üretilmiş. Yani bazısı diyor ki bu Avustralya malı işte Amerika yazıyor, İrlanda yazıyor, Malezya yazıyor. Onlar yazabilir arkadaşlar. Mesela Apple da aynı şekilde marka olarak söylüyorum ama ben örnek vermek için Apple da mesela Amerikan üründür ama Çin'de üretilir. Üzerinde Made in China yazar. Bunlar da aynı şekilde e, işçilik ucuz, maliyet ucuz olduğu için o şeylerde, ülkelerde fabrikaları var. Oralarda cihazı üretiyorlar. Farklı bir cihaz değil. Bilginiz olsun. E, satın almak isterseniz sıfır beş yüz yedi üç yüz doksan dokuz elli elli telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.